Salih. Salih getir. Salih gel gel gel. Biraz aşağı inelim efendim. Biraz aşağı inelim.
Hep beraber abi. Abi siz de biraz
Abi bir saniye. Bir saniye.
Yani avukatlara bir müsaade edin arkadaşlar.
Sayın Genel Başkanım, biraz daha aşağı inebilir misiniz? Abi yönlendirebilir miyiz?
İki dakika bekle. Dur avukatları bir alalım. Gel Şefik abi. Bak avukat arkadaşım o savunmayı yaptı. Ona bir müsaade. Gel. Gel. Gel sen. Gel gel
Ben şunları geçeyim.
Arkadaşlar buradan alamıyoruz. Eğer biraz aşağı inersek rahat alabiliriz. Arkadaşlar ön taraf rahat alalım.
Gel biraz daha
Üç kişi alabiliyoruz sadece.
Biraz daha.
Telefon çeken arkadaşlar basın da işini yapamıyor.
Gel aşağı inelim.
Arkadaşlar iki basamak aşağı inelim.
Murat, Murat şurayı öne aşağı indireceğiz. Gel.
Biraz söyle.
Evet.
Alamıyoruz.
Evet değerli arkadaşlarım. Avukat, avukat arkadaşlarımızla birlikte savunmamızı yaptık. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir, umutlarınızı yeniden yaşartın. Salıdan salıya kavga eden, salıdan salıya birbirine laf söyleyen bir Türkiye değil. Çözüm üreten bir Türkiye, umut dağıtan bir Türkiye, umutları yeşerten bir Türkiye. Fabrikaların dumanını tüttürmek isteyen, tarlalardan bereket fışkırtmak isteyen, olimpiyatlarda madalya kazanmak isteyen, gençlerinin yurt dışına gitme hayali kurmadığı bir Türkiye, zengin bir Türkiye, başı dik bir Türkiye. Bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu bize hangi yolla olursa olsun. Yani gerek yargı yoluyla gerek başka yollarla. Kim engellemek isterse istesin. Umrumuzda bile değil. Dediğimizin arkasında savunmamda da onu söyledim. Cahil demiştim. Evet cahil.
Ekonomik cahil başkanım.
Evet. Eğer enflasyon sebep, faiz, faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyorsa ekonomi cahilidir bu adam. Lafımın arkasındayım. Mahkemede de bunu söyledim.
Helal başkanım.
Hepinize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni bugün onurlandırdınız, duygulandırdınız, yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun.
Başkanım.
Başta avukat arkadaşlarımıza, il başkanlarımıza, sizlere, parti meclis üyelerimize, üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Mücadeleye devam.
Sonuna kadar seninleyiz başkanım.
Mezara kadar başkanım.
Facebook'ta seyrediyorum hep seni.
Mezara kadar, mezara.
Emini sana, davası uğruna, hayali yarınlara ödüllü bu adam benim.
İnce hadi ince, yüzler gülecek sayende. Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette. İnce hadi ince.
Hadi. Ver arkadaşlar.
Arkadan başkanım.
Sağ olun.
Çıkın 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 çıkın.
Ver ama hadi. Çek, çek ama çek. Hadi. Kolay gelsin. Çek. Dur, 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 dur bir dakika. Çek.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz
Şöyle Gençler şöyle çöksün, çökün böyle, çök, çök, çök. Geç. Çek böyle, çök. Çök, çök, çök. Çök.
En büyük gençlik. Gençler gel.
Çek. Hadi çekilenler böyle ilerlesin, diğerleri gelsin. Ama hep aynı durmasan burada çekilin artık. Hadi. İlerleyin böyle. Gel.
İnce hadi ince, yüzler gülecek sayende.
Tamam abi, Hasan abiye verdim, ondan alırız.
İnce hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette.
Şöyle şuraya
Müsaade edelim arkadaşlar. Müsaade edelim.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına.
Ben aradım ben çekileyim de.
Memleket Partisi Genel Başkanımız Cesur Yürek MUHARREM İNCE hepinize çok teşekkür ediyor. Sevginize, desteğinize çok teşekkür, çok teşekkür ediyor Cesur Yürek MUHARREM İNCE.